Damajiyana min derdo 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 dedi bavimini derdo Dünanı avamini derdo Damajiyana min derdo. Ah derdo.
Eee!
Gelek sağ ol, spas dikim. Seyda be çi nivîsandî ne kekê mawo.
Bravo.
Kekê mawo.
Dünya xerak.
Me got Seyda be dünya xera kirî. Xwedê wekîle ya. Ne'u ne'u diyor ha.
Arkadaşlar herkese iyi geceler. Gecemiz devam ediyor. Şu an Yasin Türk'ün sahne aldığı yere geldik. Kendisini canlı canlı sahnede izleme şansımız var. Haydi başlayalım. Hasan, yarın Diyarbakır'a gidiyoruz.
Soryan bişevide we bezozade Soryan bişevide we bezozade Mala Medine da dey dey Hiz muhtakadan hey Hiz muhtakadan We bekesam we nazara
Transa geçti.
Seyircinin izlemesi yasak.
Aynen.
Eyvallah, eline sağlık. Canın sağ olsun. Süpersin.
Canlı yayında mısın?
Nasıl gidiyor arkadaşlar? Keyifler nasıl? Mardin'de müthiş bir gece. İnanılmaz güzel bir hava var gerçekten. Size birazcık göstereyim buralara bakın. Belki birazcık çevreyi görmek istersiniz. Gerçekten harikulade bir ortam. Şöyle bir Mardin manzarasını özleyenler buyurunuz. İnci gibi ya. Gerçekten inci gibi. İnanılmaz. Şöyle bakın. Çok keyifli bir gece arkadaşlar. Buradayız. Program devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Midyat'a geldik ama çok kalamadık. Aslında kalmak istiyorduk ama kalamadık. Şöyle oturayım bari sohbet edelim biraz. Evet, gelmek istiyorduk ama kalamadık dediğim gibi. Ee, çok az geçtik sonra gittik. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Nereye geliyorsun? <laughs> Ben basıp geliyorum o zaman. Artık gece geliyor. Sağ olun, teşekkürler. Ee, biz yarın Diyarbakır'da olacağız arkadaşlar. Hevsel Bahçeleri'nin o tarafa gideceğiz. Bilginiz olsun. Dara'ya gittik bugün. Çok güzel bir çekim de yaptık. Yok, kapatmıyorum. Tamam, buradayım. Yayını kapatma diyor arkadaşlar.
Birazdan şey, Yasin abiden çok bomba parçalar geliyor. Yaş Destanı ve Huma Kuşu.
Şimdi biraz sonra Yasin e, Türk'ün iki tane performansı özel bizim için söyleyecek. Bir Huma Kuşu söyleyecek ve sonrasında Yaş Destanı söyleyecek.
Yaş Destanı.
Onları ayrıca kaydedip kanalda da yayınlayabilirim. Çünkü koca bir program sonuçta. Sağ ol Boran, teşekkür ederiz.
Kanalın Instagram ismi neydi? Instagram adresi paylaşın.
Ben yeni geldim Tülay Hanım, merhabalar. Hoş geldiniz. Size şöyle bir manzara göstereyim. Çok güzel. Gerçekten Mardin.
Geçmiyoruz herhalde ya.
Kilik Power, o kadar vaktimiz yok bu sefer maalesef. Çok isterdim ama maalesef. Ee, sevgili Nez, o taraftan geçtik ama maalesef Mardin'in hemen dışından geçmek zorunda kaldık. Çünkü hemen ardından, yani Van'dan Mardin'e indiğimiz için epey uzun bir yoldu. Bir de Midyat üzerinden gittik, yani altı buçuk yedi saatlik bir yoldu. Batman'ın hemen yakınından geçtik ama biliyorsunuz ben Batman'a daha önce geldim.
Diyarbakır'da küçük bir çekimimiz var. Diyarbakır'dan ondan sonra Elazığ'a geçeceğiz arkadaşlar. Ee, ah keşke valla.
Aşığın gözü kör, kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan görmemiş.
İnşallah ileride ya. İnşallah ileride.
Yakıldı yıkıldı yine sevdim.
Program böyle. Elazığ'dan Tunceli'ye geçeceğiz. Tunceli'den Malatya.
Ah o vefasızlar ne sevdim.
Sonra tekrar İzmir artık bitmiş olacak. Son bölüme geliyoruz artık. E, dördüncü, beşinci gün.
Aşığın gözü kör,
Değil mi Nedim?
Evet.
Beşinci gün.
Evet.
kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan görmemiş.
Şaka değil ya. Beş gün geçmiş. Ama nasıl geçtiğini bir biz biliyoruz bir Allah yani. İnanılmaz.
Yakıldı yıkıldı yine sevdim.
Yüksek tempolu. Oradan oraya koşturmalı. Az uykulu. Ama çok güzel.
Ah o vefasızlar ne sevdim.
Burada çok e, sevdiğimiz dostlarımızla karşılaştık. Yok, e, Diyarbakır'da başka bir çekimimiz var.
Sanki bir aymış gibi ge- geçti. Dolu dolu. Beş gün boyunca.
Hep bu, hep buradaymışız gibi.
Evet. <laughs> Aynen.
<laughs> Yılı hiç durmadan müzik dinliyormuşuz diye geziyoruz.
Hiç durmadan burada. Aynen.
Aslında güzel hayatmış ama.
Bir yıllık müzik kotamı doldurdum resmen yani.
E, bu arada sizleri e, Nedim'le tanıştırayım.
Muhteşemdi. Merhabalar.
E, sağ olsun bizi burada ağırlıyor, gezdiriyor. Vallahi e, çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Rica ederim. Emre hocamla.
Nedim Tayfun, e, biliyorsunuz bizim e, YouTube yayınlarımızda, her canlı yayınımızda mutlaka olan ve bize analizleri gönderen.
Evet.
Hatta şu an burada Yasin Türk'ü dinliyoruz.
Aynen.
Yasin Türk'ün analizini gönderen kişi o yani.
Aynen öyle.
Olay başka bir seviyede şu anda. Müthiş keyifli gerçekten.
Yani bir paylaşım nelere <laughs> kadir.
Aynen ya.
Aynen.
İnanılmaz dedim. Valla senin açından nasıl gidiyor?
Evet. Muhteşem ben. Yani hayatımda geçirdiğim en güzel günleri geçiriyorum şu anda. Çok şanslıyım.
Çok keyifli.
Sizin gibi değerli bir insanla böyle bir geziye eee, girmek çok güzeldi yani.
Estağfurullah, estağfurullah.
Her şey muhteşem.
Valla nelere gitmedik ki. Abazya'dan selamlar, hepinize selamlar. A- Aslan Nedim diyorlar.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Vallahi şimdi düşünün yani Van'dan başladık. İlk gün Van'ı birazcık e, çok kısa gezdik. Ondan sonra Van'dan Doğu Beyazıt'a. Doğu Beyazıt'tan Iğdır'a. <laughs> Iğdır'dan Van'a tekrar. Van'dan bir daha Doğu Beyazıt'a. Doğu Beyazıt'tan efendim Ağrı'da uzun bir zaman. Sonra tekrar geri geldik. Yol üzerinde Siirt'e uğradık. Bitlis'e uğradık. Efendim oradan geçtik Midyat'a uğradık. Başka nereye uğradık? Biz de bilmiyoruz. Valla bugün işte Mardin'deyiz. Mardin'den Dara'ya geçtik.
Kızıltepe, Midyat, ay, orada aynen
Kızıltepe, Kızıltepe'nin uzak, uzak bir köyü. Oraya gittik. Oradan geri geldik. Ondan sonra yarın Diyarbakır'a yolculuğumuz.
Diyarbakır'a yolculuğumuz var.
Diyarbakır'dan akşam Elazığ'a geçiyoruz.
Elazığ, oradan Dersim, Tunceli,
Tunceli geliyoruz. Ondan sonra
Malatya, belki Kemaliye, Güneşin batışı doğuşu Nemrut.
belki Kemaliye,
<laughs> Dolu dolu. <laughs>
yangın yeri yani vallahi bilmiyorum.
Çok güzel, çok genç arkadaşlar sahnedeler. Çok yetenekli insanlar sahnedeler. Kendilerini gösteriyorlar. E, gerçekten Mardin bu arada yani bambaşka bir yer ya.
Aynen.
E, sokaklarına çıktık az önce, gezdik. E, müthiş canlı, cıvıl cıvıl. Ve Türkiye'nin her yerinden, daha doğrusu sadece Mardin değil ya. Van'da mesela, hatta şeyde Tatvan'da biz en az on sekiz farklı plaka saydık.
Van'da da öyle. Doğu, aynen. Aynen.
İnan Türkiye'nin her yerinden buraya insanlar yazın tatile geliyorlar, geziyorlar.
Evet.
Ee, İshak, aa, İshak Paşa Sarayı, onları unuttuk tabii artık.
İshak Paşa Sarayı mesela. Evet.
Bir sürü yere gittik. Ya çok yer var gerçekten, e, gezilecek, görülecek. E, Beyaz Su'ya da uğrasanız o tarafa gidemiyoruz bugün. Ya Nusaybin tarafına geçmek istedik ama çekimler, yani çekim de yaptığımız için yetişmiyor hepsini bir arada yapmak.
Zamanımız yetmedi.
Ee,
Oksijenle birlikte tarihi de soluduk resmen.
tabii tabii kesinlikle.
Aynen.
Yani zaten Mardin sokaklarında gezdiğiniz zaman hani bayağı geriye gitmeye başlıyorsunuz çünkü hala orada.
Yaşadık yani.
Şu an neredeyim? Mardin'deyim. Mehmet Sultan. Öyle. Güzel, keyifli geziyor.
Abi bir de insanlar ne kadar misafirperver değil mi?
Tabii. Yani e, şöyle yolda yürürken gittiğimiz yerlerde her yerde çok e, güzel sohbetler ettik.
Evet.
Birçok genç arkadaşla tanıştık. Ha, keyifli. Ya bunların devamını tabii tabii plansız.
Bir de çok belirtmeden spontane gelişti ama ona rağmen tanıdılar ve ağırladılar yani her yerde.
Dedi,
Çok güzel bir şekilde.
Sa- Muradiye'ye gittik. Bak Muradiye'ye gittik.
Evet. Muradiye Şelaleleri.
Ya, oo, onları unutmuşuz.
<laughs>
Beşinci günümüz dediğimiz gibi yani herhalde bir sekiz dokuz gün sürecek toplamda. Ama çok mutluyuz. Bizi ağırlayan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çok güzel vakit geçiriyoruz her yerde. Şimdi de müziği dinlemeye devam ediyoruz. Vallahi Yusuf Demir, ee, bir doğu turnesi yapmak istedik çok uzun süredir. Maalesef pandemi sebebiyle iki buçuk, neredeyse üç yıldır çok gezmek istediğim bir şeydi bu. Yapmak istediğim bir şeydi. Bir türlü yapamamıştım. Mehmet Sultanhan çok teşekkür ederim. Sağ ol Cansın. Çok teşekkür ederim.
Çek, ben alay çekeceğim şimdi. <laughs> Valla. Biri kalkarsa ben de kalkarım. Yapacak bir şey yok.
Diyarbakır yarın Enes. Yarın dörde kadar Diyarbakır'dayız.
Abi bir de e, yarın Diyarbakır'da çok büyük bir düğün var.
Hevsel bahçelerinde buluşalım.
Oraya davet ettiler ama bilmiyorum. Zamanımız olursa çok sevdiğim bir müzisyenim.
<laughs> İnşallah bakalım.
Keman çalar.
Çok teşekkürler. Vallahi öyle. Yasin coştu gene.
Fatih çeksene.
Halay çekeceğim, çekecek kimse yok diyorlar.
Evet. Ben
Nedim fırla. Fırla.
hadi.
Haydi halaya.
Bakü'ye sevgi selamlar. Cansınız. <laughs> Diyarbakır'da sabah ciğeri meşhurmuş, evet. Allah! Allah! Çok selam sevgiler. Tülay Hanım sevgiler.
Vay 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 peşime halayını
<laughs> Safi Şık stüdyoda değilim. Gayet keyifli şekilde müzik dinliyorum. Gitarım yok. Gitar arabada. Nedim halaya geçti.
Su gelir akar gider, yar gelir bakar gider. Kaç gündür görmemişim, kör olsun böyle gözler. Su gelir akar gider, yar gelir bakar gider. Kaç gündür görmemişim, kör olsun böyle gözler.
Allah, zurna geliyor. <laughs> Zurna geliyor, hazır olun. <laughs> Of!
<laughs>
Ay le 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 vay ay le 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 vay vay gülü bejena vay berfina benim.
Elazığ'a yarın akşam geçeceğiz arkadaşlar. Diğer günde Elazığ'da olacağız.
Vay vay herkes derdine hadi yaramın. Gülü bejena vay berfina beni vay vay herkes derdine hadi yaramın.
Yani böyle. Akşam oldu burada. Gündüz gerçekten çok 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 fazla bir sıcak vardı. Ama şu an püfür püfür rüzgar esiyor. Manzarayı da göstereyim. Gerçekten muhteşem. Mardin manzarası efsane. Şu yukarıda kale var. Bakın. Evet. E, Harput'a geçeceğim. Oraya da gideceğim. E, canlı yayınları herhangi bir saatte yapmıyorum. Anlık olarak açıyorum Tülay Hanım. Yani ne zaman yakalarsak, ne zaman içimizden geçerse şu anda. Zaten kanal olarak e, normal hafta sonları aslında pazar on dört canlı yayınlarını ara verdik şu an. Kısa bir tatil. Eylül sonunda tekrar geri döneceğiz diye düşünüyoruz. Belki biraz daha erken de olabilir. Öyle şu an böyle biz de aslında küçük bir tatildeyiz. Ama tatilde de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Merhabalar Hasan.
Vay vay vay. Manzaraya bakın ya. Olağanüstü.
Geride bir tek halay çektik.
Gerçekten müthiş. Halayını da çektin, rahatladın değil mi?
Halayı da çektik, evet.
Evet. Artık her şey bitti.
Yok. Tabii ki.
<laughs> Daha bitmedi. Peki.
Fatih müsaade sonra istesene ya. Nasıl bunu? Canlı yayında mısın?
Canlı yayın devam ediyor.
Özür dilerim.
Estağfurullah. Gelmiş kadar olduk Emre Bey. Teşekkürler. Ne demek? Estağfurullah. Vakit harcamak ne demek? Beraber paylaşım, sohbet açısından yaptığımız.
Kenan Süer. Bu eserimiz sana armağan olsun.
Allah.
İyi ki doğdunuz. Roja te piroz bi canê min temen dirêj be emir dirêj be inşallah. Happy birthday to you.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şu anlık bu kadar. Azerbaycan'a selamlar. Çok iyiyim. Electro House. Sağ ol.
Peki Ramazan temen dirêj be emir dirêj be.
Oo güzel.
Doğum günün kutlu olsun.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. İyi geceler diliyorum.